Tamam tamam, sıkıntı yok kardeşim. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ve dur bir saniye.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Mavi kardeşim, Happy kardeşim, Deli Var kardeşimle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar çikolata diyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atladık. Sizler de hoş geldiniz güzel kardeşlerim.
Hoş bulduk, hoş
Hoş bulduk arkadaşlar.
<laughs>
Herkese merhabalar.
bulduk.
Allah Allah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu ses ne?
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ya o
Aa baba çatıda. Gel lan aşağı. Sen ölmedin mi lan da?
<laughs> Lan bu yaşıyor mu?
Lan öl. Bak bak bir saniye. Ben niye atladım da burada tabanca buluyorum?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Silahım kalmadı lan, silah ver bana.
Bunu vurdum. Oynayacak bunlar bana.
Ah be.
Bunu vurdum. Sıkıntı yok. Nerede lan?
Çok iyi. Üstüme bomba atıyor.
Dur lan.
Gitme gitme, bomba attı.
Tamam tamam, bombanın saniyesi var bu. Bu da gitti, tamam.
İyi.
Sadece diğer o tarafta kaldı, çok iyi. İyiyim ben.
Nesin sen?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Lan koşmuyor, joystick takılıyor.
Kardeşim şunları vurur musun ya?
Bir saniye. Şunu bir vurayım. Aa bak bak, silahı yok. Dur tavayla dalacağım ben bunu. Cıvıtmayalım da şimdi vallahi ölürüz falan.
Araya
Cıvıtma cıvıtma.
Hiç gerek yok.
girsene, araya girsene.
Neredeler?
Vur artık, baygın var, baygın var.
Öl bayıl sen, bayıl, sıkıntı yok.
Yok yok, şey öldü, bot öldü.
Tamam. Bir şey olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu güzel bir şekilde vurduk.
Mavi yaşıyor.
Sıkıntı yok. Tamam vurdum bunu. Bak tek atacağım. Hep senin için tek atıyorum buna.
Benim için mi? At.
He bak. Hop. Gördün mü?
Oy. Buna da tek at.
Diğer eleman nerede? Dur. Ona iki mermiyle. Hadi iki mermi olsun, tamam mı?
Ama öldüm ama yani.
Aa. Tamam at.
Bota bayram da biz de oynamasın kanka yani ne diyeyim.
Tek attım senin için yine.
Ya sen nesin ya?
Neyim ben? Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde hallettik bunları arkadaşlar. Aa adam mı var? Biraz gergin müziği ver abi. Tak. Tut tut tut.
Dan dan dırı dan dan dırı dan dan dırı dan dan dan
O gerilim müziği mi? Mal mısın sen? Aha dur adam var. Dur lan, cidden adam varmış ha.
Adam üçüncü katta.
Aha
dan
Adam alt katta, alt
bu ev, bu binada
dırı dan dan
katta.
da adam.
dırı dan dan dırı dan.
Dur bir dur. Burada da adam var. Hippie yani kardeşim.
Arkandayım.
Gir bakayım.
Allah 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 Allah. Lan nerede ya?
Ben bunu nasıl yiyorum ya? Tamam tamam hallettim ben bunu. Nerede bu bebe? Hallediyorum. Buraya bir çıkabilsem her şey düzelecekti. Gerek yok ya. Hemen vurayım ben onu.
Ah bir de konuşabilsem.
Nerede? <laughs> Deli bal.
Delibal ne yapıyorsun? Delibal.
Tek adam bayıldı. Sıkıntı yok deli bal. <laughs>
Delibal ne yapıyorsun kanka?
Ben mavi kaldırırım.
Ananı avradını, Allah çarpsın Sasuke sandım lan.
Delibal.
Arkadaşları mı geldi?
Tamam sakin.
Lan bir sus amına koyayım ya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar adamları vurdu güzel bir şekilde. Sıkıntı yok. Ha dur şunu bir alayım. UMP'mi de buldum. Ya biliyorsun UMP hayat TRNO1. Sıkıntı yok. Canımı hemen bir basayım. Ondan sonra devam. Devam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne yapıyorsun Naruto? <laughs> Al abi buraya klip çıktı atayım.
Oo 4 kişi, 4 kişi, 4 kişi.
Aa ta arkadan biri sıkıyor. Bunu ben ezdim bu arada.
Bu abimiz joystick yapıyor. Ne bu abimiz? Hile mi yani? Lan gel artık. Bir saniye sakin olun. Oynamazsanız adamla çok sevinirim. Buradakini bir vurayım ben. Bir keyfim yerine gelsin.
Kim vurdu seni Delibal abi?
E ben vurdu tamam.
Kardeşim bir saniye sakin. Bunu vurdum ben. Bitiremiyorlar değil mi? Kal orada, geleceğim sana.
Bir tane daha ise vurdum.
Bayabiliyorsan bay, sıkıntı yok.
Oraya nasıl geldi?
Var mı abi?
Ay kafana tüküreyim. Bu saniye beni vurdu. Ben öldüm, beni kaldırırsınız. Sıkıntı yok.
Kaldırırız kaldırırız. Ben hemen buggy'ye binip kaldırmaya gidiyorum seni.
Bu ölmedi mi lan daha?
Lan bu şerefsiz ölmedi mi? Lan bu yaşıyor mu?
Vallahi bunu öldüm. Bu orada yatıyor bu arada epi. Bak yine gidip beni direkt kaldırsana. Loot'umu direkt alırım oradan. Sıkıntı yok.
Bakayım yok ki.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gidiyor gidiyor, okey.
5 minutes later.
Geliyorum. Gelip kendi loot'uma direkt çökeceğim. 3x alacağım
Aldım.
O loot'ta
senden, onlara bir tokat ben.
Direkt oraya çökelim.
iki tane var.
Ay başka takımlar geldi. Sislesene lootumu.
Sesim
Ay, sesim yok ki.
Bekle, bu yerde yatıyor, bekle.
var mı diye bir sor.
Yere yatanı bir vurayım ben.
Sesin var mı?
Yere yatıyor ya. Ha burada. Çok iyi.
Birini bayabiliyorsanız da baysanız da.
Bayayım mı buradan?
Hı, birini bay.
Ne yordu lan bunları bize? Geri yapabiliyor mu?
Kaçtım.
Ağaçtakini vursana, ağaçta. Tamam sis bir tane. Ya taşı beni ağaca götür.
Dur bakayım var mı bunda ses?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırsın buradan. Ne yorucu bir maç ya. Al beni direkt.
Arkadaşım.
Bu eleman kim ya?
Ya öf bok yeri ya.
Aydım. Lan nasıl öldü?
Lan ne oluyor?
Helal.
Helal helal helal.
Gel gel.
Çok vurdum ya.
Nasıl bayıldı oğlum üçünüz?
Can basmadım he.
Tuşlara var ya hiç bok yapamazsın ha. Hiçbir bok. Orada pusuyor hayatsız gibi. Al beni al. 4 mü bunlar? Emin misin?
4 3 3 kere 4 3 garanti.
Bitirirse sıkıntı yok. Bitirsin.
Tamam. 3 garanti.
En az bir. Çok iyisin.
Ah be nasıl bayılmadım.
Vur dersen vururum ha Sasuke.
Yo yo halledeceğim.
Yok sabahtır ya.
Merdiveni molotof atabilirim istersen.
Canları çok az.
Biri de Sasuke'yle gitsin.
Aa! <laughs>
Ha, olur böyle işler, olur böyle işler.
Markete geçsene. Market nerede var? Şurada.
Aa ekran mı sanki PC lan bu. Nasıl oldu lan böyle? Arkadaşlar nasıl oldu bu? Bilen var mı?
Baka giriyor bazen, olabilir.
Neyim ben? Ekran sanki böyle çok uzaktan. Bu arada böyle iyi ha, her yeri görüyorum. Neyim ben? Oraya oynayalım. Acil.
En tepedeler mi?
Yo yo aynen. En büyük.
Ben oynuyorum direkt ya. Aa gördüm. Lan çok yediler be. Gel. Oraya var ya bombayla alırız.
Bekle bayayım. Vurdum da.
Yaklaştım ben.
Videodayız. Orayı salsan direkt alana git. Sal direkt alana git. Gerek yok.
Emin misin?
Boş fight, boş fight.
Sal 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 alan vur.
Aa dışarıda adam atladı.
Bunları ben köprüde beklemez miyim?
İçeri girdi tekrar.
Köprüde bekleyeceğim bu arada.
Bekle geliyorum.
Yok sıkıntı yok.
Boş ver, hepsi alan dışı zaten.
Bunlar köprüden. Aa solda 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 adamlar. Solda bak çatıda.
Evler mi? Biz bunları tutmak istiyorum ya. Aa geliyorlar.
Bunların hep buradan geldi. Bak geliyorlar bekle.
Aa geliyorlar. Okey okey okey.
Gösterme. 1, 2, 3 vur.
Helal.
Ulan işte.
Sen nesin lan?
Var ya köprüden bir sürü adam gelecek ha Rozhok tarafından.
Hepsini ben mi aldım? Oy.
Çok iyisin Sasuke.
Kaç kilo aldın lan?
3, 4 mü 3 mü bilmem ki.
Şuraya
3 almış.
3 aldı, 17 idi.
bir girip şey yapacağım ben ya. Şunla.
Alan dışı gelen olacaklar ha.
Tamam.
Eğer ölmezseler.
Aa biz maçı izliyoruz şu an.
Ha bak geldi bunlar.
Saçmalama bak.
Bunlar bitti.
Helal oğlum.
Helal be.
Gidiyoruz arkadaşlar ana doğru. Güzel bir şekilde 22 kilim var bu arada. Sıkıntı yok. Güzel yani. Güzel devam ediyoruz.
Gireceğim mi direkt?
Dolaşıyorum ya. Bakayım neredeler. Çatıda falan var mı?
Direkt girme, boru gir, boru gir. Direkt girme.
Çatıya kaç lan. Çatıya kaç çatıya. Kaçamadım. Ben geri yapıyorum. Spider-Man'imi. Can basıp oynayacağız. İki kişiler. Sıkıntı yok. Seni bilmiyorlar değil mi? Yok biliyorlar.
Diyorlar.
Bekle canımı basıyorum geleceğim. Bayağı biliyorsan birini bay bu arada. Ama oynamana gerek yok. Sakin ol. Sağdan Groza ile sıkan var.
Hemen
Nerede lan bunlar? Ses de vermiyor.
hemen altımızda hemen. Evet.
Bakın biriniz bir kapıdan, biriniz bir kapıdan zıplayın gelin. Anladınız mı? Nasıl taktik?
Bekle.
Aras var, ikisi de vuracak.
Bak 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 bak. İyiyim ben.
Zıplayarak bomba atılır. Nesin sen?
Ne yapıyorsun mikrofona mavi?
Hı?
Bir saniye mikrofonu bir sar.
Helal.
Hangisi vardı onu mu? Tamam. Şunu basıyorum.
Solu baydım.
Yanlışlıkla vurmasın mı?
Dur can basacağım dur dur dur.
Helal be.
Lan sana.
Nesin sen?
İyiyim ben, iyiyim ben.
Bu tehlikeli eleman mı ne ya?
<laughs> Tehlikeli bir elemana benziyor. Bu arada adamlar güzel oynuyordu ama tek sıkıntı pusuyorlar abi. Dalmadılar yani. O kadar hasar verdiler, dalmadılar. Ben dolaşıyorum yine.
Adamın sana nerede olduğunu göstereyim mi Sasuke?
Nereden anladın?
Erangel'ın içinde adam bence. Sence?
Ya. Bence de haklısın bir tık.
Saçma oğlum, sanok var ki.
Ananı avradını ya. Pusmuşlar ya.
Ananı avradını.
Bakayım ne yapacağız.
Tehlikeli eleman ne yapıyor ya?
Tek kaldık arkadaşlar. 5 kişi var. Neyim ben?
Gördüğüm pencerede pencerede.
Hangi pencere?
Aha orada. Helal lan.
Uçmayı yapma zaten. Yere çakınca ölüyorsun.
Hay kafana tüküreyim. Alan dışındayım. Hayır, alan ölmek istemiyorum lütfen.
Alan öldü, alan öldü, alan öldü. Gir.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Dur.
Helal be.
Helal lan sana.
Kaldırmamış lan.
Kaldırmamış. Bunları 3 kişi sandım ben ha. Ödüm koptu.
Diğerleri de hangarın orada.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ödüm.
Oğlum ben alanı öldün zannettim bu arada.
Ben yok hesapladım.
Hadi at bakayım 1 ve 3'ünü hadi. Attın o 1 ve 3 hadi.
Kardeşim sen bir sus, ben bir oyuna odaklanayım. Sen bir keyfine bak.
Keyfim sensin, sana bakıyorum.
Hadi işte.
Ay.
<clears throat> Yapacak bir şey yok. Kaçıncı olduk? İkinciysek yapacak bir şey yok. Çünkü adamlar 3 kişi ve orada bekliyorlar hayatsız gibi.
2-2.
Güzel güzel maçtı, güzel maçtı.
Ve alan da oraya veriyor ya.
Aa.
Şaka gibi.
Unlucky ya. Nice try.
Yo yo, sıkıntı yok, iyi iyi.
Nasıl İngilizce oldum direkt? Direkt.
Nice try. Neyiz biz? Kaç kill aldın?
Neyiz?
İyi kili var ha.
25 kill.
Toplam şu an bak 31, 32, 36 aynen.
35 36 kill.
36 kill mi? Neyiz biz? İşte kötüler kill alamıyor. Yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim dediğiniz için. Böyle güzel bir maçtı. Eğlenceli güzel maçtı. Tekrardan çok teşekkür ederim dediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay diyorum. Evet, bay.
Minimum, minimum slof, minimum, minimum stress.